Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün evime gelen bir kargoyu göstereceğim size. Ama bu kargo hiç normal bir kargo değil. Hatta iki kargo göstereceğim. Bir tane değil bak, iki tane kargo göstereceğim. Şimdi bir tanesi şu pakette gelen bir kargo. Tabii ki içini açtım ama hani paketi buydu yani. Bu gayet normal bir kargo. Bunun nesi garip diyorsunuz şu an. Farkındayım bunun. Evet, cidden de normal bir kargo yani, hani şey air e, hava şeyi konulmuş hani zarar gelmesi falan diye. Onun dışında normal bir kargo paketi var içinde. Başka bir şey yok. Okey. Bunu attık. Bunun içinden aha bu çıktı. Tara'nın tarot kartları. Gerçekten cidden şu Tara'nın kullanmış olduğu kartlar var ya. Bunların arkadaşlar gerçek halleri e, bize Vecdi abi sağ olsun Brawl Stars tarafından, evet bakın şu şekilde geldi. Bunlar Tara'nın gerçek kartları. Her birinde ayrı ayrı challenge'lar var. Şimdi bugün bu challenge'ları yapacağız. Ama bu ikinci kargoyu merak ediyorsunuz. Yani tamam, bir kargo bu. Garip değil, normal gayet ama senin garip dediğin kargo hangisi lan diyorsunuz. Artık göster lanet olsun sana diyorsunuz, biliyorum. Evet bakın şurada kaldırmakta zorlandığım, evet resmen bir halı gibi yani, içinden halı çıkacak gibi. Yani şöyle ne bileyim paspas küçük halılar, süs halıları falan var. Onun gibi bir şey çıkar yani bunun içinden. Baksana abi, bir de sert bu. Bak ay sert yani. Ama bak içinden çıkana bak, bak şimdi. İçinden ben çok daha farklı bir şey bekliyordum. Fakat içinden şöyle, anam çıkmıyor lan. Sıkıştı. <laughs> Şey gibi, silah gibi baksana. Bazuka gibi oldu lan. Ananı avradını. Heh, tamam çıkardım. Evet şöyle arkadaşlar ben bunu size açarak göstereyim. Bakın karşınızda Tara'nın posteri. Çok tatlı bir poster. Aslında tahminlerim doğru çıktığını anladım. Çünkü farkındaysanız deseni halıya benziyor. <laughs> Brawl Stars bize uçan halı yolladı bak. Şimdi uzun zamandır Brawl Stars falan oynamıyorum ben. Yani hiçbir şekilde ne Brawl Stars'a giriyorum ne videosunu çekiyorum arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Challenge'lara nereden başlayalım? Görmediğimiz bir yerden başlayalım. Yani yüzü şöyle olsun. Çektikçe bakın şöyle içinde yazılar yazıyor. Tamam. Sıra sıra alacağım ben bunları. Şöyle koyuyorum köşeye. Kartta kiminle, nerede ve nasıl seçenekleri var arkadaşlar. Kiminle olduğu şey işte kimle gireceğin oyuna. Tek başına da olabiliyor bu. Baktım biraz ben. Ee, nerede dediği hangi oyunu oynayacaksın. Nasıl da oradaki challenge'ımız. Yani kiminle gireceğimiz, hangi oyuna gireceğimiz ve orada ne yapacağımız. Burada ne diyor peki? Tanımadığım biriyle gireceğim. Hesaplaşma gireceğim çiftli ve üç maç üst üste Shelly ile takım arkadaşından fazla adam öldür. Hmm. Tamam o zaman şöyle yapalım abi. Ee, şunları al. Hesaplaşma çift diyelim ve oyna diyelim abi. Tamam, Tara ile oynayalım. Madem Tara'nın kartı. Aa Tara ne Tara'sı oğlum? Challenge'da Shelly vardı, gerizekalı kafam. Çık oyundan çık. Evet adam intihara doğru gidiyor. Kazandık ama yanlış girdik oyuna. Tara ile girdik salak gibi. Evet gidiyoruz. üç maç üst üste dedi ama ben bir maç gireceğim arkadaşlar. üç maç sizi sıkar diye düşünüyorum. Bir maçta ondan daha fazla kill almaya çalışacağız takım arkadaşımızdan. Bakalım becerebileceğiz mi? Takım arkadaşımız tamam iyi. Daha fazla kill alabilir miyiz ondan? Alırız diye düşünüyorum. Hani yürürken çok sıkıntı çekiyorum bu emülatörde ya. Vallahi bak Game Loop'ta.
Bak duruyor. Bak kendisi durdu şu an mesela, anladın mı? Ben yürütmeye çalışıyorum ama şu V A S D buraya büyük mü geliyor anlamadım. Bir şey oluyor. Yine bozulmuş bunun ayarları. Dedim ya uzun zamandır oynamıyorum. Anam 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 anam. Son anda kaçtık. Gelme gel buraya. Bak. Heh, tamam. Şu bir. Yine yürümedi orada, bir şey olacaktı. Ölecektim ama. Şunu da öldürmem lazım orada. Aman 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 aman. Tamam. Hop bir tane daha öldürdüm. Sakin sakin, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım, ölmemem lazım. Güzel. Bizim adam aldı, bir dakika. ikiye bir. Alma bir kişi daha. Alma bir kişi daha. Onu ben almam lazım. Onu bana yazman lazım. Evet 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 bana yazacaksın. Bana yazacaksın. Biliyorum bana yazacaksın. Çünkü ben alacağım onu. Evet. Evet ben alacağım onu. Evet. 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 Güzel. Hem birinci olduk hem de arkadaşlar challenge'ımızı tamamlamış olduk. Bir tane kart gitti. Sıradaki challenge'ımız arkadaşlar kiminle tek başına nerede elmas kapmacada en az altı elmas üzerindeyken oyunu kazan. Hmm. Tamam, tek başıma giriyorum elmas kapmacaya. altı elmas üzerimdeyken oyunu kazanmam gerekiyor. Yani altı elmas toplamam lazım. Elmas kapmaca diyoruz. Evimize giriyoruz. Tamam, oyna diyoruz. Tek başımıza giriyoruz. Sadece tek gereken altı elmas toplamamız üstümüzde. Bu kadar. Ve tabii ki oyunu kazanacağız yani bunu yapıp. Şimdi bakalım, eşlerimiz fena değil. Karşıda da benden olması biraz işleri bozdu. Ben böyle tahmin etmiyordum. Biraz zorlanacağız. Az bir şey zorlanacağız. Karşı takım iyi yani arkadaşlar. Evet evet, al onu, al onu, al onu. Ölmeyeyim ben, tamam. Çok iyi. Çok iyi. Bir elmas üstümde şu an benim. Sorun yok, sorun yok. Ölmüyoruz, ölmüyoruz, ölmüyoruz. Evet, evet, süpersin. Oğlum altı elması benim almam lazım, senin değil. Yapma bana bunu, yapma bana bunu, yapma bana bunu, yapma bana bunu. Belki bir... Aynen, aynen, aynen. Ama onu benim yapmam lazımdı. Bizim adamın yaptığını benim yapmam lazımdı. Hala yapma şansım var. Duruyorsun abi, duruyorsun. Game Loop. Mal gibi duruyorsun. Ben sana basıyorum ama duruyorsun. Mal gibi duruyorsun hem de. Oyunu kazandık ama challenge'ı başarıyla tamamlayamadık. Maalesef ki. Sıradaki challenge'ımız tek başımıza savaş topu ve maç bitmeden rakip kale çizgisindeki tüm duvarları ortadan kaldır. Yani maç bitmeden rakip takımın oradaki duvarların hepsini kaldırmamız gerekiyor. Yıkmamız gerekiyor. Bunu da en iyi tabii ki arkadaşlar Frank'le yaparız. Frank neredesin sen? Rakip alan çizgisi mi dedi? Rakip kale çizgisi mi dedi lan? Dur bakayım. Rakip kale çizgisindeki, tamam. Rakip alan deyince çünkü onların orta sahasından sonrakiler olur. Bu arada ne oldu? Gol yedik ya. Karta bakarken Allah kahretsin. Ulan rakip takımı da açacaktık. Bizimki de aldı ya. Vallahi billahi ya. Ultimi kullanmıyorum bilerek. Ki duvarları kıracağım diye. Evet, sadece sol taraftaki çizgileri kaldı adamların şu an. Hepsi gitti.
Ben bırakıyorum abi. Ben bırakıyorum. Bizimkiler tutsun onu. Ben şurayı kırıyorum. Tamam. Duvarları kırdık. Golü bizimkiler çıkartır. Challenge'ımız bitti bizim abi. <laughs> Biz challenge'ımızı yaptık. Güzel. Gol de attık. Bu kadar. Evet. Evet. Evet Ömer. Hop. Ama pasa. O pasa şapka çıkartın. Allah rızası için. O pasa şapka çıkartın arkadaşlar. Bir challenge'ımız daha başarıyla tamamlandı. Sıradaki challenge'ımız botlarla birlikte savaş topu girmek ve en az bir golü botlara attırmak. Evet, kolay, çok basit bence, hemen yapabiliriz. Dostluk maçı, savaş topu botlarla. Ee, dur. Dynamike alacağım abi, tamam. Güzel. Botlarlayız aynı kartta yazdığı gibi ve Dynamike aldık ve botların bir tanesine gol attırmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah bunu yapabileceğiz. Kendi takımımızdaki botlara değil mi ya? Evet. Kendi takımımızdaki botlara gol attıracağız abi, bu kadar. Hani zaten kendiliğinden illaki bot gol atar ama e, biz de uğraşırız yani. Hani attırmak için. Mesela atıyorum şuraya şöyle ulti atmak gibi. Bot attı, at onu, at onu bot. At oğlum. Tamam. Hoppa. Hoppa. Süper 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 süper. Oğlum kendim atmayınca ne kadar uzun sürüyormuş lan. Gel oğlum buraya gel. Al. Al o topu. Kazandık. Ya bota gol attırmış kadar olduk yani. Takımının en az bir golünü botlara attır. Bir golümüz var. Bot attı. <laughs> Challenge tamam. Ya isterdim kalenin içinden pas atayım atsın ama öyle bir an yakalayamıyorsun işte. Evet arkadaşlar, o zaman bu seferlik bu kadar olsun. Çünkü bu kartlar bize yardımcı olacak. Biliyorsunuz challenge bulamıyoruz. Siz yorumlarda falan yazıyorsunuz Brawl Stars videolarını ama bu challenge'ların hepsi artık tükenmeye başladı. Herkes her şeyi yaptı. Ee, bu kartlar bana lazım. Bayağı bir kaldı yani, bakın şöyle of bir de işte kart var. Yani ben bunları Brawl Stars videolarında kullanırım. O yüzden diyorum arkadaşlar. Yoksa hepsini bugün yapmak içimden <laughs> geliyor ama hemen bitmesinler istiyorum. O zaman bak size şöyle bir tara pozu vereyim, bitireyim videoyu bak. Şimdi Tara şöyle tutuyor kartları. <laughs>